Evet, bu haftadan da merhaba. Bu hafta üzerinde durmak istediğim konu milli takımlarda olimpiyat seviyesinde başarılı mıyız değil miyiz? Şimdi bakıyorum madalya sıralamasında geçmiş dönemlere göre bir başarı var. Kabul. Ama atladığınız şey şu. 80 milyonluk, hatta 90 milyona gidiyoruz ülkede 100 küsür tane sporcuyla olimpiyata gidiyorsak ve biz burada aldığımız madalyalara seviniyorsak biz başarılı falan değiliz. Ya bir Amerika'ya bir bakın, bir Rusya'ya bir bakın. Bu adamlar bu olimpiyatlara kaçar kişi gidiyor ve kaçar kişi madalya alarak ülkenin tanıtımına siyasette yapamadıklarını sportif başarı olarak yapıyorlar. Şimdi bunun altyapısına bir inersek eğer, hani bana soruyorlar, evet olimpiyatlarda başarılı mı olduk? Başarılı, hayır, başarılı falan olmadık. Aldığımız bir tane jimnastik madalyası başarı değil ki. Zaten olması gereken. Aslan gibi çocuklarımız var bizim. Aslan gibi antrenörlerimiz var. Ama benim gördüğüm kıdemcilik, kademecilik var. Altyapılara önemsiz bir şekilde, dikkatsiz bir şekilde eğilmeyişlik var. Siyasi, o onun adamı, bu bunun adamışlık var. Bunlar olduğu takdirde biz bir arpa boyu yol alamayız arkadaşlar. O yüzden Türk milli takımının, bence milli takımlarının olimpiyat derecelerini elde etmesi için kuvvetli bir altyapı, siyasi konjonktör gözetmeksizin birbirine destek olan kenetlenmiş bir yapı ve bunun altyapısında tesis, tesislerin antrenörleri, antrenöre gerekiyorsa yurt dışından alınacak bilgileri, testleri, değerlendirmeleri hepsiyle siz başarı sağlarsınız ve bu da anlık olmuyor. Sebat etmekle oluyor. Belli bir zaman sabırla ilerleyip altyapınızı kurup onun üzerine taşımanız lazım. Ama buna bir örnek vereyim size. Hani söylemek istemiyorum buradan kargaşa yaratmasın diye, ya da söyleyeyim. Mesela ben tekvando geçmişliyim. Bir siklette bir kızımız vardı. Hiç unutmuyorum. Yani son olimpiyata onu göndermeleri gerekiyordu bana göre. Çünkü ölüsü iş yapardı. Ama belli ki bir iletişim var. İletişimden dolayı başka biri gitti, derece yapamadı. Ne oldu? O siklette biz madalya kaybettik. Şimdi bunun altındaki nedeni arayacak olursanız kendileri daha iyi biliyordur. Hani saçma sapan konular geçiyor buralarda. Hani onu çok fazla da üzerine durmak istemiyorum ama şimdi şu tarafından bakın konuya. Siz bir siklette sürekli aynı sporcuyu ısrarla aynı müsabakalara sokarsanız, alttan gelen adama o şansı vermezseniz, o adam aynı siklette kaç sene mücadele edecek, kaç yaşına kadar? Yani aşağıdan yukarıyı ittiren birileri olmazsa, Siz başarı mı bekliyorsunuz ya? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Altyapınızdaki genç kadrolar, o U takımlar, o yıldız takımlar niçin var? Yukarıdakileri rahatsız etsin diye var. Yukarıdaki gayet konforlu, nasılsa rakibim yok, istediğimi yaparım, federasyonla da iyiyim, her türlü giderim abi ben diyor. Yapamadığı derece olduğu zaman ne oldu? Türk milli takımı başarısız oldu. E sen alttaki adamı yüklememişsin yukarıya. Kendi menfaatlerin için kendi adamını koymuşsun oraya. E sana şimdi ben söyleyeyim. O bahsettiğiniz siklette 4 sene madalya beklemeyin. Bunu antrenman bilimi olarak söylüyorum size. O peak evreyi yaşadı. Alttaki adamın gelmesi 4 seneden fazla. İnşallah ben yanılırım. İnşallah güzel sonuçlar elde ederler. Yani ben burada eleştiri yapmıyorum. Sadece ve sadece dikkat çekmeye çalışıyorum. Ülke olarak çok yetenekli, çok başarılı sporculara, çok başarılı antrenörlere sahibiz. Her türlü tesisimiz, imkanımız var. Sadece geliştirilmeyi ve az önce bahsettiğim konularda düzenlemeyi bekliyor. Umuyorum ki bir sonraki olimpiyatlarda daha üstün başarılar elde ederek Türk milli takımını hak ettiği yerlerin daha üzerine taşımaya hep beraber yardımcı oluruz. Bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.